Özbekistan vatandaşlarının merak ettiği sorularla ikinci bölümde karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce senden yine küçük bir ricam var. Kanalımıza abone ol, videomuzu beğen ve daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için paylaşmayı unutma. Ayrıca aklındaki tüm soruları yorumlar bölümüne de yazmayı unutma. Böylece bir sonraki videomuzda senin sorularına cevap verelim. Özbekistanlı izleyicilerimizin sormuş olduğu sorulardan başlayalım. Merhaba, uzun dönem ikamet izni almak istiyorum. Kafam çok karışık. sekiz yıldır Türkiye'deyim, nereye başvuru yapılır, nereden başlayacağımı bilmiyorum diye sormuş. Türkiye'de kesintisiz sekiz yıl ikamet veya çalışma izniyle yaşayan yabancılar uzun dönem ikamet izni için başvuruda bulunabilir. Türkiye'de kesintisiz sekiz yıl ikamet veya çalışma izniyle yaşayan yabancılar uzun dönem ikamet izni almak için başvuruda bulunabilir. Ancak uzun dönem ikamet izni için başvuruda bulunurken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli detay var. Yurt dışında geçirilen süreler. İlk olarak Türkiye dışında geçirdiğiniz sürelerin toplamı uzun dönem ikamet izni başvurularında dikkate alınır. sekiz yıl içinde son beş yılda bir yıldan fazla ve tek seferde altı aydan fazla yurt dışında kalmaman gerekiyor. Aksi durumda uzun dönem ikamet izni için başvuruda bulunamazsın. Gelir beyanı. Uzun dönem ikamet iznine başvuru yapabilmek için sadece sekiz yıl Türkiye'de yaşamak yeterli değil. Düzenli bir gelirinizin olmalı ve bu geliri belgelendirebilmelisin. Gelir kaynağın maaş, kira veya yurt dışından gelen gelir olabilir. Önemli olan bunları belgelendirebilmektir. Son olarak son beş yıl içerisinde herhangi bir yerden, örneğin kaymakamlıktan sosyal yardım almamış olmanız lazım. Eğer tüm bu şartları sağlıyorsanız ve geçerli bir pasaportunuz ve ikamet izni veya çalışma izniniz varsa uzun dönem ikamet iznine başvuruda bulunabilirsiniz. Başvurular diğer ikamet türlerinde olduğu gibi doğrudan İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne başvuruda bulunabilirsiniz. Geçelim diğer sorumuza. Çalışma iznim var, yurt dışında ne kadar kalabilirim diye sormuş izleyicimizin birisi. Yurt dışında altı aydan fazla kalırsanız çalışma izniniz iptal edilebilir. Düzenli olarak sigorta primlerinizi yatırsanız dahi bu durum fark edilirse çalışma izniniz iptal edilebilir. Çalışma izni olan yabancılar için bir önerim var. Eğer Türk vatandaşı olmayı düşünüyorsanız yurt dışında fazla kalmamaya özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Neden mi? Çünkü çalışma izni olan yabancılar için kesintisiz beş yıl vatandaşlık başvurusu için dikkate alınır. Gelsin sıradaki sorumuz. Merhabalar, Türk vatandaşı ile evlendim ve aile ikamet izni aldım. Evlendikten sonra memleketime gidip soy ismimi değiştirip geleceğim. Türkiye'ye geldikten sonra ne yapmam gerekiyor diye sormuş izleyicimizin birisi. Türkiye'ye döndükten sonra pasaportunuzdaki soyadınız veya adınız değiştiyse ikamet izni kartınızı da güncelleme yapmanız gerekiyor. En geç yirmi iş gün içerisinde Göç İdaresi'ne müracaat ederek güncelleme işlemlerinizi yapmayı unutmayın. Kurallara uyun ve güvende kalın. Diğer sorumuz gelsin.
İzmir'de oturma iznim var. İstanbul'da çalışma iznine başvuruda bulunabilir miyim diye sormuş izleyicimizin birisi. Evet, başvuruda bulunabilirsin. Mevcut ikamet izninin farklı bir ilde olsa bile geçerli bir ikamet iznin varsa çalışma iznine Türkiye'nin herhangi bir ilinden başvuruda bulunabilirsin. Geçici koruma kapsamında olan veya uluslararası kapsamında olan yabancılar hariç unutmayın, geçici koruma kapsamında değilseniz veya uluslararası kapsamında değilseniz Türkiye'nin istediğiniz ilinden çalışma iznine başvuruda bulunabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. Çalışma izni aldıktan sonra tekrardan oturma izni almama gerek var mı diye sormuş izleyicimizin birisi. Hayır, tekrardan ikamet izni almanıza gerek yok. Çünkü almış olduğunuz çalışma izni ikamet izni yerine de geçer. Ayrıca ikamet izni başvurusu yapmanıza gerek kalmaz. Çalışma izni Türkiye'de yasal olarak sizlere çalışma hakkı tanıyan bir belgedir ve bu belgeyle Türkiye'de ikamet edebilirsiniz. Bu nedenle çalışma izni aldıktan sonra ayrıca ikamet izni almanıza gerek yoktur. Unutma, çalışma izni sana hem çalışma hem de oturma izni hakkı sağlamaktadır. Sıradaki sorumuz gelsin. Eşim Özbekistan vatandaşı. Aile ikamet izni alabilir miyiz? Kısacası iki evli yabancı aile ikamet izni alabilir mi diye sormuş. Evet, çok güzel bir soru. İki evli yabancı aile ikamet izni alabilir. Ancak bunun için bazı şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Bu şartlara gel birlikte bakalım. Aile ikamet izni alabilmek için öncelikle destekleyici olarak bazı şartları taşımanız gerekiyor. İki evli yabancı aile ikamet izni başvurusu yapmak isterse herhangi bir eşin en az Türkiye'de bir yıl ikamet izni ile ikamet ediyor olması gerekiyor. Ancak bir yıllık süre çalışma izni olan yabancılar için geçerli değildir. Çalışma izni olan yabancılar eşlerine destekleyici olabilir. Bir yılı beklemelerine gerek yok. Kanunda geçmeyen ve önemli bir konuyu sizlere aktarmak istiyorum. Kısa dönem turizm amaçlı ikamet izinleriyle Türkiye'de bir yıldan fazla yaşayan yabancılar, yani turizm amaçlı ikamet izinleri sahibi yabancılar destekleyici olamaz. Aile ikamet izninde destekleyici olmak için kanunda geçmese de uygulamada Türk vatandaşlığından sayılan ikamet sahipleri destekleyici olabiliyor. Bu istisnalara dikkat et, bakarsın bir gün lazım olur. Bu bilgiler sana yardımcı olduysa videomuzun daha fazla kişiye ulaşması için paylaşmayı unutma sakın. Birkaç gün sonra yeni bir videoda görüşmek dileğimle, hoşça kalın.